Merhaba. Bugün size Amerika Birleşik Devletleri'nin Houston Üniversitesi'nde yapılan bir bilimsel çalışmanın inanılmaz sonuçlarını paylaşmak istiyorum. Bu çalışmaya göre günde 5-6 defa 1-2 dakikalık yapacağınız bazı hareketlerle kan şekerinizde ve trigliserit düzeylerinizde %50'ye yakın bir düzelme sağlayabileceksiniz. Bu yöntemin adı soleus push up. Gözünüz korkmasın, dünyanın en kolay işi. Görelim bakalım. Soleus kası baldırımızın derin tabakasında bulunan ince ve yassı bir kas. Bu kas yukarıda kaval kemiğine bağlanıyor, aşağıda da aşil kirişi olarak sonlanıyor. İlginçtir, soleus kasları tüm kas kitlemizin sadece %1'ini oluşturuyor ama olağanüstü özellikleri var. Soleus kasının yürüme ve koşma gibi işlevlerde görev almasının yanı sıra en önemli işlevi ayakta dik durmamızı sağlamaktır. Yani dengemizi sağlamaktır. Ama çok ilginç bir başka özelliği var ki o da hiç yorulmuyor olmasıdır. Soleus kasları tip 1 slow twitch denilen, yani yavaş kasılan kaslar grubundadır. Bu tür kasların kılcal damar ağı çok geniş olup mitokondrilerden de çok zengindir. Bu kasların diğer kaslardan bir farkı ise glikojen depolarının çok az olmasıdır. Yani enerji için doğrudan kandan glikoz ve trigliseritleri çekerek kullanır. İşte mucize burada başlıyor. Houston Üniversitesi'ndeki araştırıcılar soleus kasını çalıştıran basit bir hareketin, ki buna soleus push up diyoruz, metabolizmayı arttırdığını ve bir saat içinde kan, şeker ve trigliserit düzeylerini %50'ye kadar düşürdüğünü göstermişler. Peki nedir bu soleus push up? Çok basit. Oturur vaziyette ve ayaklarınız yere düz basarken sanki parmaklarınızın üzerine kalkıyormuş gibi topuklarınızı havaya kaldırıyorsunuz ve indiriyorsunuz. İşte bu kadar. Araştırıcılar bu çalışmanın yorumu olarak bu hareketin her zaman ve her yerde yapılabileceğini, herhangi bir efor gerektirmediğini ve bu sayede metabolizmada önemli düzelmeler sağlanabileceğini söylüyorlar. Bu yöntem özellikle diz ve kalça sorunu olan yaşlı kişilerde, obez kişilerde ve şeker hastalarında İyileşmeye giden yolun ilk adımı olabilir. Araştırıcılar bu çalışmanın sonunda bize günlük hayatta kullanabileceğimiz bir şablon vermemişler. Fakat araştırmanın kendisinde bu hareket sağlıklı bir kişide 1 saat boyunca uygulanmış ve sonuçlar o şekilde elde edilmiş. Ancak ben bu makaleyi okuduktan sonra kendime göre bir şablon, bir program geliştirdim. Masa başında olduğum saatlerde saat başı yaklaşık 1-2 dakika içinde 50-60 soleus push up yapıyorum. Bende insülin direnci ya da şeker hastalığı olmadığından bu uygulamanın kısa vadeli sonuçlarını pek göremedim. Ancak ilk fırsatta takibimde olan bazı şeker hastaları üzerinde bu yöntemi denemek ve araştırmak istiyorum. Hastalarımdan elde ettiğim sonuçları da Instagram'da sizlerle ayrıca paylaşacağım. Size de bu hareketi her fırsatta yapmayı öneriyorum. Yani günde 5-6 defa 1-2 dakikalık bir soleus push up mutlaka faydalı olacaktır diye umuyorum. Bunu bir hafta boyunca lütfen düzenli olarak uygulayın ve sonuçlarını lütfen bizimle paylaşın. Sonuçları gerçekten merak ediyorum. Takipçilerim bilir, her vesileyle hareketli bir yaşamı mutlaka önermekteyim. Gerek kilo kontrolü, şeker kontrolü, gerekse genel sağlığımız açısından hareket son derece önemli. İşte soleus push up bu hareketlerden bir tanesi olabilir. Hareketin Müthiş Faydaları isimli videomda hareketin her bir faydası için bir ilaç olsa günde 25 ilaç almanız gerekirdi diyorum. Gerçi bu videomun altına bir takipçim bir yorum yazmış ve demiş ki hocam o 25 ilacın adını öğrenebilir miyim demiş. Adam hareket edeceğine 25 ilaç almaya razı. Bence siz onu boş verin, harekete devam. Bu hareketlerden bir tanesi de soleus push up olsun. Lütfen bu videoyu fayda görebileceğini düşündüğünüz dostlarınıza ve yakınlarınıza gönderin. Faydalı olması dileğiyle. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.